Arif, Mehdi misin, mürşit misin bilmiyorum ama yani eğlenmeyi çok iyi biliyorsun. Maşallah, maşallah, maşallah.
Maşallah.
Hamit. Maşallah, maşallah.
Sana küçük diyorlar, sana küçük diyorlar.
Ya niye para takıyorsun bunlara? Bunlar benim haremim.
Sen söndürürsün
Hamit duydun mu haremim dedi. Bizde ne var? Oya oya oya. Unutturma bana.
Sen boşu boşuna buraya gelmezsin. Hadi söyle ne istiyorsun?
Evet, evet. Boşu boşuna gelmedim ama bu kadar hatunu görünce benim de dikkatim dağıldı. Maşallah.
Tamam işte, topla dikkatini de konuş.
Tamam topluyorum, topluyorum. Bir dakika topluyorum. Tamam topladım. Şimdi benim sevmediğim bir adamın kaseti varmış senin elinde. Yani uygun bir fiyata onu almak istiyorum.
Tamam, çocuklara soralım, baksınlar arşive.
Baksınlar, baksınlar, baksınlar. Maşallah, maşallah, maşallah. Bir de şey var Arif. Benim oğlan var Enver biliyorsun. Enver'in bir kaseti vardı sende. Sen şantaj yapmıştın bize.
Şanta, tövbe tövbe, ne şantajı ya.
Canım tamam huzur parası diyelim, huzur parası. Şimdi bak Arif, ben Enver'le bozuştum. Düşmanız. Yani o Enver'in kaseti mi, maseti mi, kirli çamaşırları neyi varsa dök ortalığa.
Şimdi bunu niye bedavaya yapayım?
Benimle iş yapmaya devam et diye. Ya benden gedikli müşteri mi var? Kıymetini bil. Maşallah, maşallah. Unuttun mu?
Selam. Geçmiş olsun Çatapat.
Envo neredesin oğlum ya? Neredesin? Başımıza neler geldi Envo ya? Sen nereden duydun?
Sen aradın ya lan vuruldum diye. Ne oldu sana? Kim vurdu seni?
Boş ver.
Bu arada görmüşken sana da teşekkür edeyim Leyla. Dağhan'la Aydın senin sayende bulduk. Sen av köşkü deyince jeton düştü. Sağ ol.
Önemli değil.
Ben Dağhan'a da söyledim aslında ama aramadım seni.
Yok. Aramadım.
Allah Allah. İnsan bir teşekkür eder lan. Bu herif niye böyle yapıyor ya?
Neyse ben gideyim artık. Mesut tekrardan çok geçmiş olsun.
Öyle mi? Peki yenge. Tamam sağ ol. Ayağına sağlık. Teşekkür ediyorum geldiğin için. Sen var ya kötü gün dostusun ha.
Anlat bakalım çatapat. Ne oldu sana böyle?
Mevzu karıştı Emmo ya. Vallahi karıştı.
Ne oldu Enver? Niye çağırdın?
Sana da merhaba kayınço.
Konuş.
Bugün Mesut'la görüştüm. Onu vuran herifin peşindeymişsin. Yakışıklının.
Seni niye ilgilendiriyor bu mevzu?
Bir sebepten ilgilendiriyor işte. Dur. Bu işin devamını getirme.
Anlamadım.
Sahte Mehdi'nin örgütüyle uğraşma. Yakışıklıyı da bırak. Unut bu işi.
Ciddiye aldığımdan değil de merakımdan soruyorum. Neden?
Gençken gurur duymadığım bazı şeyler yaptım diyeyim.
Açar mısın biraz daha konuyu?
Herifin elinde bazı görüntülerim var. Tamam mı? Oldu mu? Bunlar sıkışınca kirli çamaşırları ortaya döker. Sen bununla düşman olursan ucu bana da dokunur. Uzak dur.
Ulan yoksa sen arkadaş mıydın bu herifle?
Hayır lan. Babamın arkadaşıydı bu Arif. O zamanlar pisliklerini bilmiyordum. Gençtim, içmeye çağırdılar. Orada bazı kötü alışkanlıklarımı kaydetmişler işte bu. Herkesin başına gelebilir yani.
Yok yok, herkesin başına gelmez. Senin gibi üst düzey pislik olmak lazım bunun için.
Tamam lan, öyleyse de öyle. Ben de iyi bir insan olduğumu iddia etmiyorum zaten. Yağmur için istiyorum bunu senden ya. Huzurumuz bozulmasın diye.
Bak şimdi daha da gaza geldim ha. Senin kirli çamaşırlarını ortaya dökmek için saldıracağım onlara. Yağmur senden ayrılsın diye.
Bu mu lan? Ben arkadaşım sanıyordum seni. Onun için konuşmak istemiştim seninle.
Bırak lan ne arkadaşı. Arkadaş falan değilim seninle. Pisliğinle boğul.
Bak Dağhan, seni uyarıyorum. Beni dinle, şunlardan uzak dur. Beni kendine düşman etme yine.
Yani yakışıklıyı evladım kadar severdim. Allah gani gani rahmet eylesin.
Başının sağ olsun. Allah geride kalanlara sabır versin.
Amin, amin. Bana yardım eder misin?
Ne istiyorsun?
Yani bu işi yapanların öldürülmesini.
Peki bunu yapanları tanıyor musun?
Bak işte bunlar. Bu ikisi.
Arabayı kullanan geçen gün benim sohbetlerimden birine geldi. Adı Kurt.
<laughs> Çok hoşuma gitti. Çok güzel. Yanındaki Dağhan. İkisini de tanıyorum ben.
Yani bunları bulabilir miyiz?
Dağhan'ı buluruz. Ama kurtu bulmak biraz zahmetli. Ama o da eninde sonunda yakayı ele verecek.
Bana yardım edeceksin yani.
Tabii tabii ama şartlarım var.
Ne?
Enver'in kasetini ortaya çıkaracaksın. Gönderilmesi gereken yerleri. Ben sana söyleyeceğim. Sen göndereceksin.
Kaset işi tamam Allah'ın izniyle. Yani yeter ki bu herifler ölsün.
Ya Hamit böyle sallayıp duruyorum gözü. Alsana şunu elimden.
Ekber Baba.
Söyle.
Bu Salih denen adam arıyor durmadan. Konuşmayacak mısın?
Of ya bu herif de tebelleş oldu başıma. Konuşmayacağım, konuşmayacağım.
Kim bu Salih?
Salih oğlum olduğunu iddia eden bir velet. Yani muhtemelen doğrudur. Yani bu yaştan sonra ikinci bir erkek evlatla uğraşamam. Zaten başımda var bir bela.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Sorma enişte. Aile denen oluşum bacağımı kaptı bırakmıyor.
Allah Allah.
Yapacak bir şey yok.
Enver gel.
Geldim Fatma anne.
Sıkıntı yok değil mi?
Yok yok, kolay gelsin.
Eyvallah.
Merhaba.
Gel otur.
İşlerin başına geçmeye karar verdin ha?
Ne istiyorsun, bir şey mi oldu?
Dağhan'la ilgili görevimi yerine getirmeye geldim. Gözün üzerinde olsun demiştin ya.
Hı, dedim evet. Nerede o hakikaten? Açmıyor telefonlarını.
Nerede olduğunu bilmiyorum ama ne işler çevirdiğini biliyorum.
Ne işler?
Durum çok kötü vallahi. Ben senin oğluna söz geçiremiyorum. Bu sefer hepimizi mezara koyacak kararlı yani.
Oğlum ne anlatıyorsun sen ya? Söylesene.
Çok tehlikeli, silahlı bir örgüte savaş açtı seninki. Tam Korkut belasından kurtulduk derken Mehdi belasını saracak başımıza.
Mehdi mi?
Sahte Mehdi ama yine de çok güçlü bir adam. Başımıza taş yağdıracak vallahi.
Yağmur Yalçın.
Buyurun benim.
Bir paket vardı size.
Kimden bu?
Bilmiyorum, bana adres verdiler sadece. İyi günler.
İyi günler. Enver?
Oya Hanım merhaba.
Hayırdır?
Aydan evde mi?
Değil. Ne oldu?
Dağhan'la ilgili sizinle bir şey konuşmak istiyorum. Daha doğrusu sizi uyarmak istiyorum.
Ne uyarısı ya?
Yine başımıza çok büyük bir bela açacak.
Ne belası?
Girebilir miyim?
Gel.
Bebeğim, nasılsın? Yağmur? Ne oldu? Bu ne? Yağmur, bunu açıklayabilirim.
Niye açıklayacaksın ya?
Bak bir kere bu, sana şöyle söyleyeyim, artık kullanmıyorum, temizim.
Enver mesele o mu sanıyorsun gerçekten?
Değil mi?
Demek öyle.
Bugün aramızda Enver Baltacı var. Benim çok değerli bir dostumun oğlu. Enver, öp bakayım elimi.
Öpeyim hocam.
Maşallah.
Bu adam. Arif mübarek. İnternetten baktım buna. Mehdi ilan etmiş kendini. Evine harem kurmuş. Yüzlerce kadın beyni yıkanmış hepsinin. Çok daha kötü şeyler de yazıyor Enver.
Biliyorum hayatım.
Biliyor musun?
Yani şu an biliyorum. O zaman bilmiyordum.
Ya sen nasıl böyle bir adamın elini öpersin? Nasıl böyle bir adamın evinde yiyip içip alem yaparsın?
Yağmur, bir hata yaptım. Gençtim. Bu herif babamın arkadaşı.
Anlatma bir şey bana. Anlatma.
Kendimi savunamayacak mıyım ya?
Savunma Enver. Savunma, böyle bir şeyi savunma.
Hani her konuda arkamdaydın? Ha? Kötülüğümü görmüyordun. Geçmişimi biliyorsun Yağmur. Ben sana hiç rol yapmadım ki.
Enver bu kötülük değil. Bu başka bir şey. Bu iğrenç bir şey bu. Ben senin kimsenin önünde eğilme işini seviyordum. Senin dik duruşunu seviyordum. Senin kendini Mehdi ilan eden, insanların inancını sömüren bu adamla ne işin olabilir ya?
Sanki adamın kötülüğünden ben sorumluymuşum gibi konuşuyorsun ya.
Bilip de sesini çıkarmadıysan sorumlusun Enver.
Nereye?
Görmek istemiyorum seni üstüne.
Bebeğim lütfen bir dur ya.
Dokunma bana.
Ne haber anne?
Gel bir seninle konuşmamız lazım.
Tamam.
Geç şöyle. Kızım otur.
Anne ne oluyor ya?
Evlenme teklif ettikten sonra Dağhan'la konuştunuz mu?
Evet, konuşuyoruz.
Ne konuştunuz? Plan ne? Yani düğün ne zaman, nerede yaşayacaksınız falan?
Anneciğim her şey yavaş yavaş. Bak ben de ne güzel iş buldum. Hepsini sırayla yapacağız.
İş konusunda ne dedi Dağhan?
Çok sevindi tabii ki.
Çok ilginç. Yani bütün bunları konuşurken, düşünürken, ne bileyim balayı planı falan yaparken gidip bu sahte Mehdi'ye savaş mı açtı bu adam?
Sahte Mehdi kim ya?
Kızım, bu adam sana evlenme teklif ettikten sonra gitmiş birilerine saldırmış. Bu Korkut denen heriften, onun örgütünden daha tehlikeli silahlı bir örgüt bu.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Kızım nereden biliyorsan biliyorum, konu bu değil. Adamın yaptığı artık zalimlik. Senin hayatınla oynuyor, duygularınla oynuyor. Senin, benim, hepimizin ya.
Tamam bir sakin olur musun? Tutturmuşsun bir Mehdi. Daha doğru mu değil mi onu bile bilmiyoruz.
Ben biliyorum. Enver söyledi. Bak o da karısının hayatı için endişe ediyor. Niçin böyle bir şey uydursun adam?
Tamam arayacağım. Ama muhtemelen bir yanlışlık var. Enver söyledi diyorsun. İnanma şuna.
Ha sen git Dağhan'a inan kızım.
Anne inanıyorum çünkü evleneceğiz biz.
Ay, ay, ay delireceğim ya. Gerçekten delireceğim. Evleneceğiz diyorsun hala. Ne oldu? Açmadı değil mi?
Açmıyor, işi var herhalde.
İşi var, orası kesin. Ay.
Niye açmıyor?
Ne diyeceğim oğlum açıp şimdi?
E aşağı iniyor bu.
Allah Allah. Otopark lan burası.
Bozuk ya bu. Bu da bozuk.
Gel merdivene yürüyelim.
Nerede ki?
Burada bir yerdedir. Çok karanlık lan burası.
Ne tarafa gidiyoruz ya?
Ne oluyor lan? Asansör bozulduğunu anlamadıydım. Tamam sakin.
Sakin. Tamam.
Tamam.
Selamün aleyküm gençler.
Aleyküm selam Ekber Baba. Buyurun cenaze namazına.
Seni çok özlemişim.
Ben de Ekber Baba, ben de özlemişim.
Sevenler kavuştu işte. Ne güzel. Gençler, size şimdi bir sürprizim var. Ahmet, getirin kızları. Daha bu kızlar Arif Mübarek hocamız hakkında iftira atıyorlar. Tıpkı o yakışıklının öldürdüğü kız gibi. Neydi adı ya? Hülya mıydı, Hayal miydi?
Neyin peşindesin Ekber?
Daha bak, sen hiç tanımadığın mağdur kızlara yardım etmeyi çok seviyorsun. Ayrıca sen mübarek hocamızla savaş halindesin. Şimdi ben <clears throat> bu üç kızı öldürebilirim. Sen kurtarabilirsin. Ama yapman gereken tek bir şey var. Daha. Hamit, silah. Koy şöyle. Al bu silahı daha. Al. Sakın kahramanlık yapmaya kalkma Dağhan, delik deşik olursun. Sonra da ben bu kızları öldürürüm.
Ne istiyorsun lan? Hı?
Kurt istiyorum lan. Bak, kızların ve senin canına karşılık bir tek kurt. Dört cana karşılık bir can. Vur onu.
Dağhan ben sabaha kadar bekleyemem, sıkılırım. Hadi kaldır silahını, vur şunu.
Dağhan. Yap kardeşim. Yap.
Bak Dağhan, eğer kurtu vurmazsam gözlerinin önünde önce kızları teker teker gebertirim. Sonra da seni gebertirim. Tamam, tamam, tamam. Şimdi hem zaman kazanmak hem de olaya bir heyecan katmak için geri sayım başlatıyorum. Başlıyor. 3,
Dağhan yap. Yap.
2
Dağhan yap şunu hadi.
ve 1.